Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bill Gates'in paralarını harcayacağız. Adamın servete bak be. Google'a Spend Bill Gates Money yazınca çıkıyor zaten. Şimdi şöyle takipçilere şöyle otuz dokuz tane otuz dokuz tane terlik, üç yüz doksan tane olsun. otuz dokuz lan. Abone sayım kadar hepsini alacağım. otuz dokuz. otuz dokuz. Hala bak. otuz dokuz. Video game otuz dokuz. otuz dokuz. otuz dokuz. Air Jordans otuz dokuz yine. AirPods. Gaming console demiş de PlayStation işte. Kabak gibi belli. Abi lan üç yüz doksan tane aldım yanlışlıkla. Adam parası hala bitmiyor lan. otuz dokuz tane kedi ne yapacaksak. otuz dokuz tane köpek. otuz dokuz tane otuz dokuz tane at. İşimize yarar mı? Yarar. otuz dokuz tane tarla gibi bir şey. Of, jacuzzi. Hala bitmedi ya. Nereden baksanız dörtte üçü, dörtte üçü diyorum. dörtte biri bile gitmemiştir. Daha Tesla alacağız otuz dokuz tane. Neye gidecek? Uf. Hayatımda şöyle bir arabam olsun istemişim. Oo, adam altın alıyor ve otuz dokuz tane. McDonald's'ı alıyor. otuz dokuz tane McDonald's bayisi. otuz dokuz tane yat. otuz dokuz tane tank. İşimize yarar. otuz tane Formula, otuz dokuz tane. otuz dokuz tane helikopter. otuz dokuz tane mansiyon. Ne lan drak. otuz dokuz tane uçak. Ne olur ne olmaz. otuz dokuz tane Mona Lisa. otuz dokuz tane gökdelen. otuz dokuz tane Titanic gemi. otuz dokuz tane N B A takımı. otuz dokuz tane.
otuz diyor. Ki bitti para. İki tane alabildik N B A takımı ve daha beş yüz yirmi yedi milyon dokuz yüz seksen iki bin dört yüz kırk dört dolar vardı. Yuh be. Bak bak bak, gökten alalım. Para alamıyoruz. İyice bitsin para. Kaç T L kaldı? Hop bundan alalım bir tane. Hop bundan. yedi bin dolar kaldı. Aha, üç yüz iki dolar. iki dolar kaldı. Koskoca adamın iki doları kaldı. iki bin üç yüz. yüz kırk dört kaldı. yüz yirmi beş. Bir tane şundan şöyle alalım. Bir tane de kola alalım. Bir tane de şundan. <laughs> Aa, adamın parası bitti be. Gitti para. Yuh. <clears throat> Neler almışız? kırk üç tane hamburger, kırk bir tane ne lan o? Terlik galiba. kırk tane Coca-Cola paket. otuz dokuz tane sinema bileti. otuz dokuz tane kitap, otuz dokuz tane yemek, otuz dokuz tane video oyunu, otuz dokuz tane şey ses bombası gibi ses şeyi, otuz dokuz tane Netflix, kırk tane Air Jordans, üç yüz doksan tane AirPods almışım lan. Onun için param kalmadı. Bitti orada. otuz dokuz tane alamadım. üç yüz doksan ne? <laughs> altmış dokuz bin lira geri geldi. Alamıyorum ki. Adam şunu satsa, şunları satsa zengin olacak. Geri alamadım. Pö, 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 pö. Bitti herhalde. Bitmedi hala. Altın, altın yedi yüz bin değil mi? yedi yüz bin ha. otuz bir milyon. yüz milyon. dokuz milyon kaldı. dokuz milyon da Rolex alalım. dokuz milyon. Ne alabiliriz? Şundan alalım. Şundan alalım. Bundan bir tane daha alalım. bir milyon kaldı. Bundan alalım. Bundan alalım. Kaldı dört bin. Hop şundan alalım.
Bir tane kedi alalım. <clears throat> Hala bitmedi. Hala bitmedi. Hala bitmedi. Bir tane terlik. Bir tane bir tane bir dolar. Bir dolar kaldı sadece. İnanılmaz. Başka ne oynayabiliriz şuradan? Forecast. We Who was alive? Bu neymiş lan? Asteroid Launcher. Bu ne lan? Aa. Allah, burası neresi şu anda? Dünyada emin miyiz dünyada olduğunu? Neresi oğlum burası? Meksika mı lan burası? Yok. Allah Allah. Çok iyi değil ya. Kötüymüş bu. Sel sel. kırk üç tane şey almışız. Ne o? Yat, gemi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videonun sonuna gelmeden küçük bir tanıtım yapacağım. Ee, benim bu kanalım var biliyorsunuz zaten, Ozan Kırdar. Yeni bir yan hesap açtım. Yeni bir yan kanal. Oradan oyun videoları gelecek. Buradan da oyun videoları gelecek ama nadir. Çok nadir. Diğer kanalda yeni bir parkur e, şeyine de başlarız. Yeni bir parkur serisine diğer kanalda. Bu kanaldaki seri bitince diğer kanalda oyun videoları gelecek genelde. Bu kanaldaki oyun videoları duracak mı diye sorarsanız silmeyeceğim. Kanalda duracaklar. Küçük küçük ama böyle videolar gelecek. Bu çektiğim videolar gibi. Ya da şu ya da shorts videolar diğer ana kanala, Ozan Kırdar kanalına shorts videolar ya da böyle küçük küçük bu videolardan ya da arada oyun videoları çekerim falan. Ona da gelecek. Bu kanala, diğer yan kanalda Ozan Oyunda ismi. Yeşil zaten kanalın şeyi. Ozan Oyunda yazınca çıkıyor küçük harflerle birleşik. <clears throat> Şu an oraya bir tane short videosu attım. Başlangıç olarak attım. Ne olacak diye attım. Bu kanaldan oraya da abone olabilirsiniz. Bugünlük videodan bu kadar. Tanıtım bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Lan ben üç yüz doksan dört tane almışım helikopteri.
Yuh. Sırf helikopter almayacağım. Bitirelim bari şu parayı da öyle çıkalım. Bitirelim. Bilerek pahalı şeylerden almaya çalışıyorum da bitmiyor abi para. Bitsin artık şu para. yirmi beş bin dolar kaldı. Yavaş yavaş bitiyor. bir dolar bitti. Evet arkadaşlar, tanıtım da bu kadardı. Okan, Ozan Oyun'da da abone olmayı unutmayın. Oraya oyun videoları gelecek ağırlıklı. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.